Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Squad Busters videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Squad Busters arkadaşlar Optimus Prime teklifini alacağız. Çünkü arkadaşlar hemen buradan takımıma geliyorum. Bakın arkadaşlar, Optimus Prime'i ben maalesef geldiği etkinlikte 3. yani süper yapamadım ama arkadaşlar bu teklif sayesinde süper yapacağız ve sandık katlayıcılarımızı alacağız. Bir tane 3 sandık katlayıcı, iki tane de 2 tane, iki tane de 2 alacağız arkadaşlar. Kısık sesle konuşmamın nedeni ise arkadaşlar şu an saat geç olduğu için, herkes yattığı için ben de kusura bakmayın kısık sesle konuşuyorum. O zaman arkadaşlar videoya geçmeden önce videoya like atarsanız sevinirim. Kanala abone olursanız sevinirim. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar dükkanda ücretsiz bir ödülümüz varmış. Goblin 2 tane güzel alalım. Burada arkadaşlar benim 3800 tane tarz biletim var. Bayağı kostüm alma ve videosu da gelecek. Sonra arkadaşlar dükkan böyle işte sandık katlayıcıları falan gelmiş altına satına. O zaman arkadaşlar biz hiç uzatmadan Optimus Prime'e 75.000 altın vererek süper yapalım. Ve yanında sandık katlayıcılarımızı alalım. Kaldı 99.000 altınımız. Burada Tara'nın altın çılgınlığı haftası gelmiş. Onu da yaparız. O zaman arkadaşlar hemen bir maç girelim. Sandık katlayıcımız varken takımda mavi Shelly var. Greg bayağı iyi. Rafs'ımız var. B var. Güzel ya. Optimus Prime olmadığı için sıkıntı yok. Hemen o zaman bir maç atalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar normalde döner efsanesini videosu gelecekti ama sorun olduğu için arkadaşlar gelemedi. Ben de bu videoyu arkadaşlar hemen çekip YouTube'a atacağım. Siz de izlemeyi unutmayın. O zaman şimdi Greg'le başlayalım. Zaten arkadaşlar uzun zamandır Squad Busters videosu gelmiyordu. Bu arada Goblin akımı gelmiş, güzel. Squad Busters arkadaşlar hatırlatmış olduk sizlerle beraber. Şöyle ne verirsin? Greg daha ver. Ağaçları keselim güzel bir şekilde. Füzyon alsak güzel olacak da mavi alalım ya, mavi de önemli. Şöyle bunları da alalım. Buradan bize bir Shelly ver. Shelly iyidir. Oo, siz ne yapıyorsunuz gençler? Sizleri bir alalım, bu botları alalım arkadaşlar. Botlar çok kalmasın. Gelir misin kardeşim? Alalım bitirelim hadi. Güzel. Sen de öl. Güzel. Onu öldürürken hemen maviş arkadaşlar şuradaki avuçlarımızı alalım. Şu an 3. sıradayız. Sıkıntı yok. Hadi mavişçim. Hadi mavişim, daha seni füzyonlayacağız. Güzel. İki tane maviş yaptık. Direkt maviş ve arkadaşlar şeyle füzyonlasak zaten iş bitecek. Şöyle buradan ne veriyorsun? Maviş var, maviş daha önemli. Ama şu goblinleri de yavaş yavaş öldürün. Keşke tüccar olsaydı oyunda ya. Shelly ver, bayağı iyi. Kır şunu Greg. Greg'i de füzyonlasak bayağı iyi. Barbar alalım arkadaşlar. Barbar da füzyon olmaya çalışacağız.
Şöyle aslında Barbar'la Greg'i füzyonlasak bayağı iyi olur ya. İki tane barbar yaptık. Goblincim sen gelir misin? Kaçma. Kaçma, güzel. Şelize'yi füzyonladık, bayağı iyi. Hadi. Seni de alalım şöyle. Acaba füzyonlayabilir miyiz? Barbar da füzyonladık arkadaşlar. Sadece Greg kaldı. Onu da füzyonlasak bayağı iyi olacak. Haydi. İnşallah Greg verirsin. Greg ver. Vallahi verdik. Güzel. Karakterimizi arkadaşlar füzyonladık. Şimdi Ender sandığa altın biriktireceğiz. <clears throat> Şöyle hoppala güzel. Oo, şunları da ver. Oğlum buradaki ağaçları da keselim. Güzel. Oo. Bu maç birinciyiz arkadaşlar ya büyük ihtimalle. Oğlum bu goblinleri kaçırıyoruz. Kaçmasana lan. Hay ben böyle Instagram bildirimin <clears throat> madenci alalım. Vallahi arkadaşlar ya şimdi tam videodayken Instagram'dan bildirim geliyor var ya. Şöyle şuraya da kır. Of. Goblinler bayağı elmas altın veriyor. Domuz binicisi alalım. Bayağı iyi. Şu an birinciyiz arkadaşlar. 100 elmasla filan. Güzel gidiyoruz. <clears throat> Şuradan ne veriyorsun? Bir domuz binicisi daha ver. Buradan da bir domuz binicisini de füzyonlasak. Uf, bayağı iyi. Goblinler gelin. Uf, ikinizi de alalım. Gel buraya. Güzel, şunlardan da biraz şey toplayalım. Buradan yenileyelim. Madenci ver. Madenci iyidir. Oo, şimdi son aşamadayız. Şu boss'u keselim. Güzel şekilde kes. Ras ver. Of, bayağı iyi. Ras vermesi bayağı iyi oldu arkadaşlar. Ne veriyorsun? Cadı alalım böyle. Oğlum ikinci nasıl olduk lan? Cadıyı yalandan aldım. Şunu kessek arkadaşlar bayağı iyi. Kesebilir miyiz? Kesiyoruz. Oo. Vallahi kesiyoruz. O da bizi kesiyor lan. Kaç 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 kaç. Hala nasıl ikinciyiz anlamadım. Rası yükselt. İskeletleri sal. Hadi. Oo. Bayağı iyi. Hadi. Hadi. Kaçmayın lan. Oğlum hayır. Oğlum hayır lan, hayır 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 hayır. Oğlum iyileştiren bir şey yok mu ya? Bir alalım. Şöyle şunu da keselim. Haydi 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 haydi. Binin aralarını aldık. Birinci olamayacağız ya. Olabilir miyiz? Yok. Olamayız değil mi? Aynen. Oğlum üçüncü nasıl olduk lan? Ha, ikincilik. Tamam arkadaşlar, ikinci olduk. Güzel bir şekilde, sıkıntı yok. Bakalım sandığımızda ne çıkacak. Güzel güzel. Artı 7 aldık bu arada.
Bakalım sandıktan sandık katlayıcı ilan çıkacak. İnşallah güzel bir şey verir ya. Haydi bakalım. Ender destansı. Oğlum normal mi veriyorsun ya? 3 tane verdin ya. Mortis oğlum bir de 3 tane katlayıcı gitti ya. Neyse sıkıntı yok. Şuradaki altınımızı alalım. Görevimizde şu varmış. Mortis'i yükseltemiyoruz mu lan? Aa, oğlum 9 tane verdi, nasıl yükseltemiyoruz ya? Bu arada yıldız sana da az kalmış arkadaşlar. Açalım mı? Yok ya, gerek yok. Aynen arkadaşlar, o zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videoda Optimus Prime'ı 3 süper yaptık. Güzel bir şekilde teklifini aldık. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. <clears throat> Ama takımda da tam Optimus Prime var. Ama girmeye gerek yok. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sonraki videoda ise arkadaşlar 46.000 kupa videosu geliyor. Hoşçakalın. Bay bay.